Selamlar hanımlar, beyler ve de beycikler, hanımcıklar. Hoş geldiniz. Ee, bugün borsada böyle bir düşüş, böyle bir şelale moduna bağlamalar, e, satış havası, bir sanki böyle bayram öncesi böyle kıtlığa girmişizcesine ya da Covid döneminde olduğu gibi bir sert satış dalgası geldi. Ee, bunun üstüne hemen dedim ki bir video çekelim, konuşalım. Bir tabiri caizse gazımızı alalım. Yani ne demek istiyorum? Ee, öncelikle şöyle başlayalım. Biliyorsunuz ben bundan yirmi altı Mart'ta daha önce zaten bu seviyeleri çizdim ve çizdikten sonra da birkaç gün önceki videolarda da ara çizgilerle beraber şurada gördüğünüz, e, tekrar göstereyim. Sonrasında da yine aynı haritayı açacağım. E, ve bu videoyu izlemediyseniz eğer, e, burada bahsettiğim videoyu, bu videoyu eğer izlemediyseniz şöyle, e, şu seviyelerdeydi.
Videoya geçmişim.
dört gün öncesinin videosu. Bu videoyu izlemediyseniz bu videoyu da bir izleyin ufaktan. Ama e, bugün haricen bir iki bir şeyden daha bahsedeceğim. Neden bahsedeceğim? Şimdi bu ayın enflasyon verisi geldi. Kaç geldi? iki nokta otuz sekiz. Hmm, demek ki enflasyonda bir düşme var. Yıllıklandırılmış enflasyon yüzde kırk yedi virgül altmış dokuz gibi, kırk yedi seksen dokuz gibi bir değer geldi. yüzde kırk sekizin altında bir enflasyon geldi yıllıklandırılmışta. Yani enflasyonda geri çekilme var. Sadece bizde mi? Hayır. Amerika bölgesinde, yani F E D'de de bir, e, A B D'de de enflasyonda geri çekilme var. Aynı zamanda Euro bölgesi, yani Avrupa bölgesinde bankalara haberler ulaştırıldı. Ne gibi? E, faiz artışı yapmayın. Neden yapmayın? Enflasyon geri çekiliyor. Boşu boşuna faiz arttırmayın. İnsanları tedirgin etmeyin. Bir şey yapmayın. Faiz arttırmayın abi. Diye e, Avrupa bölgesinde haberler yollanıyor. Bütün banka ve e, işte Euro bölgesinde faiz arttırma yetkisine sahip kurumlara. Şimdi böyle bir havada bizim borsamız niye düşer? Enflasyon geri çekiliyor. Her şey istediğimiz gibi oluyor. Ee, yani şu açıdan istediğimiz gibi oluyor. Enflasyon yüksek, enflasyon yüksek. Kafayı yiyorduk. Enflasyon yüksek. Ne alsak daha sonra pahalanıyor. Artık elimiz cebimize gitmiyor diye neredeyse kafayı yeme derecesinde bir hale gelmiştik. Ama baktığımız durumda enflasyon geri çekiliyor. Peki bizim borsamızda neler neler oluyor? Şimdi şöyle tekrar yol haritamız dediğim grafiği bir açayım. Ee, yirmi altı Mart'tan beri yükselmeler, düşmeler oldu. Benim çizdiğim kanaldan dışarı çıkamıyoruz. Çıkamıyoruzdan kastım bir önceki videomuzda anlattığım kısımlara kadar geri gelirimler yapılıyor. Şöyle ortalamaları kapatayım ya da kapatmayayım, açayım. Biliyorsunuz ben e, anlatırken hep şundan bahsettim. Şöyle yaklaşalım şuraya. Dedim ki seçim gününe kadar bu iki yüz günlük ortalamanın ben bu alt sınıra gelmesini bekliyorum. Yani iki yüz günlük ortalamanın buraya sı tepkimesini bekliyorum. En kötü ihtimalle bu iki yüz günlük ortalamaya değip yine bu sınırlarda kalıp bu iki yüz günlük ortalamanın şu ikinci tur çizgisi, ben biraz şunu aşağı alayım, en iyisi kaydırayım yukarı. Şu ikinci tur çizgisine iki yüz günlük ortalamanın ya bu köşede birleşmesini ya bu köşede birleşmesini bekliyorum. Ardından da dedim ikinci tur bitti. Yeni hükümet ekonomi politikasını açıkladı. Yaklaşık üç hafta sonra sonraki hedefin yedi bin yedi yüzlerde olacağını düşünüyorum dedim. Ne zaman dedim bunu? Oldu bayağı değil. Ne, ne zaman dedim? Bayağı öncesinde dedim de tweet attığımda yirmi altı Mart'ta öyle söyleyeyim. yedi bin yedi yüz. Ekim sonu. Ekim başı, Ekim, Ekim ayında. Ekim ayında ben bekliyorum bunu. Ekim sonu bekliyorum daha doğrusu bu artışı. Peki ne oldu? Bugün şunu yaşadık. iki yüz günlük ortalama, hatta iki yüz günlük ortalamanın altına bir fitil attık. Öğlen saatleri, öğleden sonra saatlerde fitil attık. Ardından geri toparladı ve benim bu çizdiğim çizginin üstünde kapanışı yaptı. Çizgiyi kaçtan çizmişim? dört bin dört yüz yetmiş altıda çizmişiz. Yanlış olmasın, pardon, şuradan almam lazım. Çünkü biraz eğimli bir çizgi bu. Köşeden almam, şöyle göstereyim size. Şu köşeden almam gerekiyor. dört bin dört yüz yetmiş altı, dört bin dört yüz yetmiş dört. Tam burada da bir kapanış yaptık. dört bin dört yüz seksen beşte çizdiğim çizginin on puan üstünde bir kapanış yaptık. Attık mı aşağıya fitil dört bin üç yüz on bire kadar attık. Ama ne yaptık? Geri döndük. Peki nasıl geri döndük görelim. Şöyle hemen otuz dakikalığı açsam herhalde daha güzel göreceğiz. Evet. Bakın. Yataya saran sabahtan itibaren satışın başladığı iki yüz günlüğün altına burada fitili attık. dört bin üç yüz on bir. Ardından saat e, öğleden sonra bir buçuk itibariyle de tekrar yükselişin başladığı, yani ikinci seansta yükselişin başladığı bir kanal oluşturduk. Burada da bakalım buy'ı da vermiş mi Süper Trend'de? Vermesi de lazım. Evet, buy sinyalini de burada verdi. Yani öğleden sonraki kısımda şurada buy sinyalini de e, oluşturmuş olduk.
Peki bu otuz dakikalıkta var. iki saatlikte var mı buy sinyali? Henüz gelmemiş olması lazım. Evet, henüz gelmemiş. Yarın yeşil yakmamızla beraber bir buy sinyali oluşturabilir ve e, bu üst kanala kadar en azından ilk önce birinci desteği direnci tekrar artık kırdı. E, yani düş, fitil attı diyelim. Şunu günlüğü alayım tekrar. Uzaklaş. Şöyle şuraya zoomlayalım. Evet. Fitili attık ve birinci benim o son destek dediğim, yani seçim desteği dediğim kanalın üstüne attık. Şimdi ne yapar? Yarın e, ben umudum şu ki bir iki gün içinde Perşembe ve Cuma e, ya da Perşembe yukarı atıp Cuma tekrar belki bu aralıkta tutabilir. Şu aralıkta en azından seçime kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Şu çizdiğimiz yani dört bin yedi yüz ile dört bin altı yüz seksen yedi olarak geçiyor. Yakınlaştırıp bakmam daha iyi olur. dört bin altı yüz seksen diyeyim. dört bin yedi yüz diyelim. Yuvarlayalım. Bir şey olmaz. Ee, ne oldu sanki? dört bin altı yüz seksen hadi dört bin yedi yüz diyelim. Bir tık daha yukarısını da söylemiş oldum. dört bin yedi yüz ile dört bin dört yüz yetmiş altı, dört bin dört yüz yetmiş beş bu aralıkta, bu çizdiğim alt desteğin aralığında en azından seçime kadar bu aralıkta gidebileceğini düşünüyorum. Veya iki yüz günlüğü buraya yaklaştırmak isterlerse ya da iki yüz günlük ya buraya garanti gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. İkinci tur eğer olursa bu iki yüz günlük bu ikinci tur köşesine garanti gelir. Ama bunlar birinci tur ve ikinci tur çizgiler arkadaşlar. Şu dikey çizgiler, tarih çizgisi bunlar. Bakın on dört, on dört, on beş Mayıs, on altı Mayıs. Bu çizgide beş Haziran. İki hafta sonrası. Biraz daha öte de çizmiş olabilirim. Tarih olarak şöyle bakayım. on altı Mayıs. Şurası iki hafta sonrası. Çizgiyi kaydırmış mıyız? Kaydırmış olabilirim. İki hafta sonrası beş Haziran, ha şey pazartesi olduğu için beş Haziran'a atmışım. Pazartesi günde beş Haziran ikinci turun ilk açılışı olacak. Bunun ben işte bu iki yüz günün buraya garanti geleceğini düşünüyorum. Ama ola ki birinci turun işte bu çizgiyi, bu benim bu köşe çizdiğim köşeye iki yüz günlüğü getirecek olursa burada şu birinci direnci kırar. Yani dört bin altı yüz sekseni kırar. E, mümkünse yüz günlüğün üstüne atar burada. Yani dört bin sekiz yüzlerin üstüne atar. beş bini belki görür. Tekrar haftaya e, buraya kadar da vurabilirler. Bunu söyleyeyim yani. Burada yukarı verdikleri bir piyasa olur. Birinci seçime giderken önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe tekrar buraya kadar da vurabilirler. Veya bu aralıkta devam edip burada seçime girebiliriz. Seçim belirsizliğinin düşüşü arkadaşlar bu. Ve şunu da e, söylemekten geçemeyeceğim. Kauf, süper trendi kapatacağım.
Şimdi süper trendde iki yüz günlüğe değdiğimiz tarih e, bugün dört, bugün üç Mayıs e, arkadaşlar. Bundan önce iki yüz günlüğe en son değdiğimiz yer bizim, e, görüyor musunuz bilmiyorum. Hani buraya da yaklaştırayım bir ufak. Olayların olayların olduğu altı Ekim tarihleri. Yani Ekim tarihlerinde biz burada. Bu da e, artık hareketli ortalamalar birbirlerine yakınlaşmasının sebebi uzaklaşmış olması. Onu da söyleyeyim yani. Normalde değmez. Değmeye de bilir yani. Hani e, işte Aralık iki bin yirmi bir mesela. Yani yüz günlüğe kadar düştüğümüz yerler. Ne bileyim e, şurası, şu düşüş mesela deprem arkadaşlar. Yani deprem gibi bir felakette bile yüz günlüğün altına saldık ve benim bu attığım destekte kaldı. Yani deprem gibi bir felakette bile, ki borsa kapatılmasının da etkisi var bunun, daha sonra kapatılıp bir iki işlemin iptal edilmesinin etkisi var tabii ki, ama iki yüz günlüğe kadar vuramadılar. Yani üç bin dokuz yüzlere kadar düşürtmediler burayı. Depremde dahi. Şimdi bu düşüşün bizim enflasyonumuzun düşmesine, Amerikan enflasyonunun düşmesine, Euro bölgesinin faiz arttırmayın demesine rağmen bu iki yüz günlüğe kadar fitil atması ve benim desteğimin üstünde kapatmış olması seçimin belirsizliğinde e, balina dediğimiz kısımların ya da e, nasıl söyleyeyim, balinanın gazına gelen palamutların diyeyim. Biz K Y'ler biraz daha hamsiyiz. Küçük yatırımcılar biliyorsunuz, Nihat K Y'nin sonundaki K Y hem Kaan Yücel hem küçük yatırımcının K Y'si. Biz K Y'ler biraz hamsiyiz. E, palamutlarla balinaların dövüşü arasında kalıyoruz. Yani eğer uzun vade yatırımcıysanız bu iki yüz günde değdiği noktada benim yaptığım gibi alımda olurdunuz. Ben bu noktada alımda oldum. Yani şuraya fitili vurduğu anda ben alımdaydım. Bunun yarın yukarı geldiği zaman burada aldığım lotları belki tekrar satıp yedek akçede tutabilirim. Çünkü belirsizlik devam eder. Burada aldıklarımı veririm yalnız. Kendi lotlarıma girmem. Uzun vadeli lotlarıma girmem. Yedek akçe kullanarak aldıklarımı yukarı geldiği zaman yedek akçeyi yerine koyabilirim. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki aşağı vurdu. Siz uzun vadeli hisselerinizde tuttunuz on bin T L gibi ya da ne bileyim işte yüz lot gibi bir e, alım yaptınız. T L bazlı düşünürseniz daha iyi olur. Çünkü T L bazlı yerine koyarsınız. Diyelim on bin liralık alım yaptınız. Buradan yukarı geldiğinde bunun ederi işte ne kadar, şuradan ölçelim mesela. E, şuraya geri geldiğinde yüzde sekiz gibi bir kar yapar. Yani on bin ise on bin sekiz yüz gibi. Siz on bin liralık tekrar satış yaparsanız sekiz yüz liralık kısımda uzun vadeli hisselerinizde koyduğunuz uzun vadeli lotlarınız olur. Lot arttırmış olursunuz. Ve yedek akçeyi yerine çekersiniz. Daha aşağı salarsa tekrar yedek akçeyle alım yaparsınız. Yedek akçe kullanımı da önemli. Ee, uzun vadeli olanlar eğer şirketinizin temel analizlerini güzel yapabildiyseniz, yani şirketinizin temel analizi yerindeyse şirketiniz karlı, üreten, e, En azından bu dönemde net karlılıklar düşmüş olabilir. Ereğli'de veya işte diğer e, Aksa'da vesaire olduğu gibi karlılıklar düşmüş olabilir. Ama şirket üretimine devam ediyorsa, belki satışları devam ediyorsa endişeye gerek yok. Eğer temel analizleriniz güzelse, temel, temelde iyi bir şirketiniz varsa o zaman endişelenmenize gerek yok. Buralarda lot arttırmanız daha güzel. Yani daha da aşağı salsa keşke daha fazla lot alabilsek. Yani şimdi şöyle düşünmek gerekir arkadaşlar. Elinizde bu ay alım yapmak için aylık biriktiren, uzun vadeli yatırım yapan bir insansınız. Ve elinizde bin T L var. yirmi T L'den hisse alırsanız elli tane alabilirsiniz. elli lot alabilirsiniz ve nominal değerli elli lot arttırmış olursunuz. Hisseniz on liraya düşerse yüz lot alabilirsiniz ve yüz payınız olmuş olur şirkette. Ve uzun vadeli yatırımcılar biliyorsunuz ya kar payına ya da gerçekten on on beş yıl gibi uzun vadeleri yatırım yapıyor. Bu yüzden e, endişelenmeleri değil, fiyat düştüğünde sevinmeleri gerekir diye düşünüyorum. Eğer temel analiziniz iyiyse ve şirketiniz karlı, üreten, satış yapan büyük bir şirketteyseniz endişelenmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Benim çekmiş olduğum uzun vadeli beş hisse serisi var burada. dört, üç, iki, bir. Toplam dört videosu var. Ee, bu pazar beşinci videosu gelecek. Haftaya pazarda altıncı videosu gelecek. Toplam altı seri video olacak. Yani BIST yüz içerisinden seçtiğim otuz şirketten model beşer port, altı portföy yapmış oluyorum. Beşer hisseden oluşan e, model portföyler oluşturmuş oluyorum. Eğer isterseniz bu serileri takip edebilir. Buradaki şirketlerden biri ise ben endişelenmeniz gerektiğini de düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Ee, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, lütfen sakin kalmaya çalışın böyle dönemlerde. Ülke gündeminin aslında iyi oldu. Ekonominin bir nebze iyiye döndüğü, enflasyonun düştüğü, Amerikan enflasyonunun düştüğü, e, A B D faizlerinin artık arttırmayın dediği, hatta belki de Fed'in faiz düşümü yapacağı zamanlar geliyor. Ekim, Kasım gibi ben Fed'den faiz düşümü de bekliyorum çünkü. Hatta Kasım demeyeyim, direkt Ekim'de bekliyorum. Fed'den böyle bir yirmi beş baz puan falan. E, gerçi faiz açıklaması ne zaman olacak? Eylül'de mi, Ekim'de mi olacak? Tam şimdi kestiremedim ama e, Ekim ayları civarı diyeyim. Yani üç aşağı beş yukarı. Ekim ayları civarı ben Fed'den de böyle bir yirmi beş baz puan falan faiz düşürmesini bile bekliyorum. Çünkü oradaki bankalarda sıkıntı olur. E, bu yüzden endişelenmeniz gereken bir durum yok. Aksine bizim borsa seçimdeki belirsizlik o kadar böyle hani e, insanların tedirgin olduğu bir durum var ki bunu kullanmak için sattıkça satıyorlar. E, şirketlerinize güveniyorsanız, temel analizi iyi yaptıysanız endişelenmeniz gerek yok. Arkanıza yaslanın. Videoyu beğenmeyi, yorumda bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlar etkileşimi arttırdığı için bana destek olmuş oluyor. Abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Canlı yayınlara gelmek isterseniz de Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Açıklamalar kısmında Twitch linki var. Yorumları da yazıyorum zaten. Ee, görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Seviyorum sizleri. Bay bay. Allah'a emanet olun.